Hah, işte geldim. <laughs> Oy. Bu burada dursun. Şimdi bu bombayı nereye yerleştirsem? En dibe yerleştirmeliyim. Tamamdır. <laughs> Ah, bir dakika. Patlayacak olan bu arabada şu mükemmel silahları bırakmak bence büyük ziyan. Bunu da aldık. Tamamdır. <laughs> Şimdi Batman'ciğimi arayabilirim. Çalıyor. Yolda konuşurum. <laughs>
Oh, telefon çalıyor. Alo?
Alo? Batman mi?
Aa, evet, buyurun.
Yardımına ihtiyacım var Batman. Hemen gel.
Tamam ama nereye?
Ben şimdi sana konum atacağım Batman. Çabuk gel.
Peki tamam. <laughs> Of, az kalsın kahramanlık yapmaya oyuncağımla gidiyordum. Ah. Hey, Batmobile'in silahları nerede? Silahlarım olmadan göreve gitmek tehlikeli. Ah, Spiderman'den destek almalıyım. Alo, Spiderman.
Kimle konuşuyordu o telefonda öyle? Şş, hadi çalıştır arabayı.
Tamam, sana konum atıyorum. Orada buluşuruz.
<laughs> İşte gidiyor. Bu mükemmel anı kesinlikle kaçıramam. Ben de geliyorum.
Evet. Bir daha kontrol edelim. Bayanın attığı konum neresiydi? Evet. Hı hı. Güzel. Fazla bir yolum kalmamış. Yola devam edebilirim.
Hayır edemezsin. <laughs> Çok harikaydı. <laughs> Ben kaçar.
Ah. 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 Bu arabanın altından çıkmam lazım. Ah.
Batman'in vermiş olduğu konuma sanırım yaklaştım. Ha? O da ne? <laughs> Ah, Joker.
Ah, buradan hemen çıkmam gerek.
Vay vay vay, o giden de kim? <laughs> Vah! Merak etme dostum. Şimdi seni çıkaracağım. İyi misin dostum?
Teşekkürler Spiderman. Nasıl oldu da Joker'in tuzağını fark edemedin?
<laughs> Neyse ki beni arayarak önlemini almışsın.
Joker, yaptığın en büyük hata silahlarımı almak oldu. Şimdi onları geri alıyorum senden.
Ay, al tabii al. Bir gün lazım olur Batman'cim. Bu sefer olmadı. Bir dahaki sefere. Ay. Elektrikli testere elimde, uzun ip ahanda belimde. Giderim ben yılbaşına çam kesmeye. <laughs> Niye ağaca para verecekmişim ki? Burada bir sürü var. Şuna bakalım. Bunun yaprakları döküldü, dökülecek. Olmaz. Ay, bunun rengi çok güzel ama ağaç değil. Olmaz. La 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 la. <gasps> İşte buldum ben çamımı. Şimdi keseceğim bu ağacı. Mükemmel olacak yılbaşı partisi zamanı. <laughs> Yılbaşı için süsleme işlemi tamam. Hediye paketleri de yerleştirildi. Ben ormana devreye gidiyorum arkadaşlar. Güvenliğim için yanıma silah ve mermi almalıyım. Hey, partiye geç kalma dostum. Elbette kronometrem ayarlandı. <laughs> Lay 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 loy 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 loy.
Hey, bir elektrikli testere sesi duyuluyor.
<laughs>
Çam ağacı kesmek yasaktır. Onu uyarmalıyım. Hey sen! Çam ağacı kesmek yasaktır.
Hı? Nedenmiş o? Bir tenekeden emir alacak değilim. Git buradan.
O ağacı kesmeyi derhal bırak. Seni uyarıyorum.
Of! Uyarını umursamıyorum. Git başımdan. Ay.
Bu son uyarım. Yoksa ateş edeceğim.
Hı? Ateş mi? <laughs> Bana dal mı fırlatacaksın? Sen bilirsin.
Seni uyarmıştım.
Oo, hey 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 hey, ağır ol bakalım. Uh-oh.
Olamaz. O ağacı derhal yerine dikeceksin.
Dikeceğim. Ama buraya değil, süslemek için evimin tam ortasına dikeceğim. <laughs>
Onu buradan götürmene izin veremem. Derhal o ağacı buraya dik.
Ah, teneke olduğun kadar inatçısın da. Dikmeyeceğim dedim sana.
Tobotte, uzun süredir karargaha gelmedin. Merak ettik. Bir sorun mu var?
<laughs>
Bu mor giysili adam kestiği ağacı yerine dikmiyor. O halde bu bir sorun.
Ben düşündüm de bu ağacı dikersem iyi olacak. Kürek var mıydı acaba?
Elbette.
<laughs> Pekala, bu ağacı diktikten sonra yılbaşı ağacını satın alsam daha iyi olacak. Ho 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 ho! Hadi! Aa! İşte böyle. Ay, ay. Oh, bitti. Oh. Oy. İşte ağacınızı diktim sevgili doğa sever tenekeler.
Hı? Güzel. Bir daha hiçbir ağacı kesmeyeceksin mor adam. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı tuhaf tenekeler. Ha? Ben gidiyorum.
Hadi çocuklar, karargahtaki partiye gitmeliyiz.
Anlaşıldı Tobotix. Arkadaşlar, siz de hiçbir ağacın kesilmesine izin vermeyin. Hoşça kalın.